Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toplayacağız.
Çilek Hamza abi çilek toplamamıza izin verdi.
Evet.
Sizden bir tane koparıp Kayra'ya vereyim mi? Hadi, istiyor musun çilek?
Evet, istiyorum. Bu arada güneş burada çok fazla var.
Birazdan toplamaya başlayacağız.
Bakın, kocaman bir şey var ve tavuklar yine gık gıdak yunu tam sıcağı akıyor. Gördüğünüz gibi.
Çok şirin, küçük bir köy.
Evet.
Besinler de iyi taşıtıyormuş ha.
Hadi biraz çilek toplayın.
Aldım başta.
Hadi işte.
Bak, al, birazcık abi toplasam birazcık toplasam.
Evet, bunlar reçellik hormonsuz çilek.
Baba, aşağı gidelim.
Tamam.
Aşağıda var.
Herkes birer sandık alıp çilek toplayacak.
Abi ben biliyorum.
Birazdan saldıracağım.
Abi getirme. Ondan alıyor ya. Bunlar benim değil. Abi getirme. Ondan alıyor ya. Bunlar benim değil.
Ne kadar toplamış? Oo Kemal.
Bayağı bir topladım.
Aferin.
Kardeşimle yarısını Kayra.
Ben de bunu topladım. Bir de ileride bir kasa. Evet. Arkadaşlar.
Tamam, ben Yalçın'ın numarasını
Topladık. Kemal'la Kayra.
Tamam.
Bu kasayı topladı. Ben de bunu topladım. Daha ilerideler, şu anda topluyorlar.